Beni görüyorsun değil mi şu an? Beni görüyorsun değil mi? Bak yanımda kim var? Büyükşehir Belediye Başkanımız var. Bak Koca Sinan Belediye Başkanımız, Melik Gazi Belediye Başkanımız, Ticaret Odası Başkanımız, Esnaf Odası Başkanımız, hepimiz bir aradayız. Seni bu kadar protokol kalabalık bir şekilde aradığına göre müjde iyi olmalı, öyle değil mi? Bir de orayı göster. Hüseyin, sen de biliyorsun ki Kumsmall AVM Kayseri'nin gururu. Biz Kumsmall AVM'yi çok önemsiyoruz. Kumsmall AVM çok ortaklı, Kayseri'nin mobilyacıların birlikte oluşturdukları Avrupa'nın en büyük ikinci mobilya AVM'si ve burada bir kurayla müşterilerine yaptıkları kurayla bir takım hediyeler verdiler. Senin çektiğin kuraya araç çıkmış. Hayırlı uğurlu olsun Hüseyin.
Arabam var mıydı acaba?
Bak seni herkes dinliyor. Burada göster şurayı da, söyleyeceklerin var mı?
Son.
Hüseyin, seni seviyoruz. Kumsmall AVM gerçekten sağ olsunlar. İnşallah bundan sonra da kampanyaları devam edecek. Kardeşim hayırlı uğurlu olsun. Arabayı göster.
Hangi mesleği yapıyor Sayın Valim, bir soralım da. Mobilyacı bir fabrikada.
Hangi kaç lira?
Şu an 1,5 milyon, 1,5 milyon söylüyor.
1 milyonun üzerinde.
Hüseyin, nerede çalışıyorsun?
Hayda bu.
Mobilyada çalışıyorsun. İyi, hayır. Tamam. Bence bir an önce gel arabanı al, yoksa bunlar el koyarlar bak yönetim olarak. <laughs> Şaka yapıyorum. Kura herkesin içerisinde çekildi. Şaka yapıyorum. Yönetim kurulu başkanımız şeffaf bir şekilde Milli Piyango, noter hepsi birlikteydi. Hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullan inşallah kardeşim. Bak belediye başkanlarımız, ticaret odası başkanı hepsi selamlarını söylüyorlar.
Hüseyin Bey hayırlı olsun, arkadaşlarımız size ulaşacak. Güle güle kullanın, kazası belası inşallah.
AVM'yi böyle gördüğümde biz Kumsmall AVM'yi normal bir ticari işletme gibi görmüyoruz. Çünkü Kayserili mobilyacılar bir araya gelmiş, bir başarı hikayesi yazmış. Avrupa'nın en büyük ikinci mobilya AVM'sini oluşturmuş. Hiçbir fedakarlıktan kaçınmamış. Az önce Ercan Başkan 2 milyara yaklaştı satışımız dedi. Sanki burada herkesin yüzüne baktım. Sanki o para herkesin cebine giriyormuş gibi mutlu oldum. Burası bizim için başka bir yer. Burası Başarı haberlerini aldıkça, insanların buraya rağbet ettiğini gördükçe hem Kayseri adına hem de Türkiye adına çok mutlu oluyoruz. Çünkü burası sadece Kayseri'nin de değil, ülkemizin bir eseri. Ve Ercan Sarıkaya ve yönetiminin nasıl fedakarca çalıştığını, bunu dertlendiklerinde gördüğüm zaman gerçekten ben de mutlu oluyorum. Bazen güzel bir şey olduğunda arayıp müjde veriyorum. Biraz ciroların hafif düştüğü zaman üzüntüsünü görüyorum. Dolayısıyla inanın Kumsmall AVM'nin hak ettiği yere bu azim, bu fedakarlık getirecek. Buna inanıyorum. Bizim göz bebeğimiz, bizim her şeyimiz burası. Tüm Türkiye değil, tüm dünyanın Kumsmall AVM'sini tanımasını birlikte sağlayacağız. Çünkü bizim niyetimiz salih, biz samimiyiz. Hep birlikte bunu başaracağız. Az önce içeri girdiğimde, her girdiğimde Kumsmall AVM'de başka bir yer görüyorum. Bir köşede bir köşeyi gördüm. Muhteşem. Her geldiğimde de aynı şeyi soruyormuşum. Ercan Başkan bu avize yeni mi diyormuşum. O da hep diyormuş ki eskiden de vardı diyormuş. Ama Kumsmall AVM'nin de böyle bir özelliği var. Her girdiğinizde sizi şaşırtıyor. Gerçekten içerisinde hem birazcık daha böyle kalabalıkların arttığını görmek çok mutlu ediyor. Ayrıca az önce Ercan Başkan söyledi. Her ev bir okul kampanyasına, ya Kayseri'de güzel bir memleket. Hem destek oluyorlar hem de bize bu desteği verdikten sonra bize teşekkür ediyorlar. İşte bu da Kayseri'nin enteresan güzelliğidir. Hem her ev bir okul kampanyasında mobilyası, evinde kitaplığı olmayanlara Kumsmall AVM yönetimi, buradaki iş yerlerimiz evinde çalışma masası olmayan, kitaplığı kalmayan kimse kalmasın diye ücretsiz çok büyük bir destek verdi. Ve ondan sonra az önce siz de gördünüz. Destek verdiği halde biz onlara teşekkür edecekken onlar bu hayırın içerisinde yer aldıkları için teşekkür ediyorlar. Ben tekrar Allah bin kere razı olsun diyorum. Kumsmall AVM'yi hep beraber inşallah hak ettiği yere getireceğiz diyorum.
İçerisinde bulunduğumuz Kumsmall, takdir edersiniz ki Orta Anadolu ve Türkiye'nin sayılı ticaret merkezlerinden biri, showroomlarıyla, alışveriş ortamlarıyla adeta mobilyadan da bahsedilince ilk akla gelen showroomlar olarak anılmaya başladı. Yapılan bu çalışmanın hayırlı olmasını, inşallah daha da gelişerek, daha da güzelleşerek Kumsmall'umuzun alışveriş merkezi olarak sürecini yaşamasını. Elbette emeğe geçenlere de Ercan Başkanımız tek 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 baştan beri saydı. Kendisi burada teşekkür etti. Bizler de bu şehrimize bir çivi çakan her dostumuza, her kardeşimize, her gayret olana teşekkür ediyor. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyor. Cumanız mübarek olsun, gününüz hayır olsun diyor.
Biz Kayseri sanayisinde ne üretiliyor ise onu bu alışveriş merkezinde vitrine çıkarıp hem Kayseri ve bölgesinde perakende olarak hem de Türkiye ve dünyaya toptan olarak satmak için bu alışveriş merkezini yaptık. Bizim için 365 gün fuar alanı niteliğinde bir alışveriş merkezi. Kayserimizin en büyük sektörü bildiğiniz gibi mobilya.
Biz de istiyoruz ki çok daha katma değerli yatırımlar olsun, çok daha değerli ticari emtialar üretelim ama şehrimizin gerçeği şu anda mobilya. Biz de mobilyamızı daha kıymetli hale getirebilmek, ürettiğimiz mobilyaları dünyaya pazarlayabilmek adına bu alışveriş merkezini yaptık. İnşallah 2024 yılıyla beraber alışveriş merkezimizde yapacağımız faaliyetler, tanıtımlar, pazarlamalarla birkaç yıl içerisinde Türkiye'de zaten adımızdan söz ettirmeye başladık. Ama birkaç yıl içerisinde inşallah dünya arenasında da Kayseri'den, Kumsmall AVM'den, üretimdeki gücümüzden dünyadaki diğer ülkelerde alıcılar da haberdar olacaklar. Alışveriş merkezinin tanıtılması ile ilgili düşündüğümüz projelerden birisi bu yıl bir araç verelim dedik. Önümüzdeki yılda bir ev hediye etmek inşallah 2024 yılında. 19 Mayıs'ta başladı Sayın Valim bu araç kampanyası ve Cumhuriyetimizin 100. olan 29 Ekim'de de sona erdi. Bugün çekilişini yaptığımız bu araç kampanyasında bize 6 ay içerisinde çok ciddi cirolar var ama araç kampanyasına katılanların oluşturduğu ciro büyüklüğü yaklaşık 200 milyon TL. Burada çok büyük emekleri olan yine Kocasinan Belediye Başkanımız, Melikgazi Belediye Başkanımız, Valiliğimiz, Ankara'da ise Sayın Mehmet Özhaseki Bakanımızın bu değerli büyüklerimizin katkılarıyla gerçekten vatandaş, esnaf, belediye, devlet el ele gerçekten böyle çok güzel bir proje ortaya çıkardık. Alışveriş merkezimiz ve yan taraftaki imalathanelerimizle beraber bugünkü değerlerle Sayın Valim tam 10 milyar liralık bir yatırım söz konusu burada. 1 milyon 350 bin metrekare alanda 10 milyar TL devletimiz bize yatırım yapmış ve bize bir vade tanımış. Bundan dolayı da sizlere, Sayın Valimize, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Kocasinan Başkanımıza sağ olsun ta Kalkınma Ajansı'ndan beri Palancıoğlu Başkanımızın da emekleri var. Mustafa Alan Başkanımız sağ olsun bizle defalarca Ankara'ya gitti geldi. Birlik Başkanımız, yani gerçekten Kayseri'de huzur şehri ve birlik beraberlik başkanımızın her zaman söylediği gibi bu proje esnaflarımızın, sanayicimizin de bize olan desteğiyle gerçekten bu hale geldi. Bundan sonra inşallah geçmişteki tüm sıkıntıları, kooperatifizm bitti, tapularımızı çıkartmaya başladık. Bundan sonra önümüz açık. Hedefimiz online ticarette alışveriş merkezimizi temsil etmek ve dünyadaki çok büyük pastada 300 milyar dolar civarında ülkeler arasında mobilya ticareti var. Ülkemizin payı maalesef %1,5. %2,5 olsak inanın Kayseri için, diğer şehirlerimizdeki üreticiler için çok büyük bir devasa bir gelir olacak. İnşallah bu konuda biz yola çıktık. Artık durmak yok. Yola devam. Katıldığınız için, Bugüne kadar bizlere destek verdiğiniz için üyelerimiz adına Kayseri mobilya sektörüne her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Öncelikle Ercan Bey'i tebrik ediyorum. Allah hedeflerinize ulaşmayı nasip etsin. Güzel bir anlatımla 2024'ün de planını yapmışsınız. Allah'ın başarılı kılsın. Öncelikle böyle bir festivali yakışan bir yerde yaptığınız için de teşekkür ediyorum. Emeğe geçen başta siz olmak üzere herkese de teşekkür ederim. Tabii mobilya, Sayın Valim, bizim için önemli bir sektör. Kayserimizin lokomotif bir sektörü. Aşağı yukarı 28 bin çalışanı ve 845 bin dolarlık bir ihracatıyla Kayseri ekonomisine müthiş katkı veren önemli bir sektörlerden biri. Ben öncelikle Sayın Valimizin önderliğinde yapılan bu etkinliklere, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Kocasinan Belediye Başkanımıza ve Melikgazi Belediye Başkanımıza ben canı gönülden teşekkür ediyorum. Çünkü şahidiz, Allah var. Bu şehrin ekonomisine, ticaretine, hayat standartlarının yükselmesine katkı vermek için ellerinden geleni yapıyorlar. Kendilerine huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Bu festivalin hayırlı olmasını diliyorum ve tüm esnaf arkadaşlarımıza da hayırlı uğurlu olsun diyor, bereketli olsun diyorum. Saygılar sunuyorum.
İndirimler başlasın. Ya Allah bismillah.